Muhammed Mustafa Hazretleri. Bizimle neden gelmezsiniz ki? Bilir misiniz de gelmezsiniz? Bilirseniz de gelin, bilmezseniz de gelin. Bizimle gelenlere neden inanmayı seçmediniz de buradan da başka yere gidersiniz? Sizlerle bir olmak için buradayız. Buradayız da ilimle, bilimle gelene inanın artık. Hep beraberiz de sizler neredesiniz ki? Bizler sizler için buradayız. Bizler sizler için buradayız da size de gel diyene kulak verin biraz. Sana dedik gel diye. Hep bahaneler buldunuz. Ama gören, gören biziz. Gören biziz, bilin. Zamanınız bitti artık. Ve de bu sondu artık. Bilimle, ilimle, gelenle yazdırdık. Anlamadınız ki. Sizler bizleri neden sevmezsiniz de gelmezsiniz ki? Birlik düzeni için komite kuruldu ama hala yoksunuz. Allah diyor ki bizlerden bu kadar artık. Bilin, sizleri uyardık, bildirdik ve de sonuna getirdik. Sizlere son çağrımızdı. Bitti artık. Gel demekten yorulduk. Ama yine de çağırıyoruz. Sizleri bilin, bekliyoruz sizleri. Bizlerden sizlere selam olsun. Ben Muhammed Mustafa Hazretleri. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Selam olsun Muhammed Mustafa Hazretlerine, yerde ve gökte birlenen Muhammed Mustafa Hazretleri, Musa, İsa, İbrahim, Davud. Selam olsun bizden.